Yaklaşık dokuz ay süren hamilelik sürecinin sonuna geldiniz ve bebeğinize kavuştunuz. Şimdi onun hareketlerini ve minik vücudunda olan her gelişmeyi merak ediyorsunuz. Bu nedenle bir aylık bebekler neler yapabilir, ne kadar uyur, dikkat edilmesi gerekenler nelerdir benzeri merak edilen konuları takip ettiğinizin farkındayız. Aradığınız tüm soruların cevaplarını bulabileceğiniz Çocuk Gelişimi video serimizin ilk videosu olan bir aylık bebek gelişimi videomuzla sizleri baş başa bırakıyoruz. Bir aylık bebeklerde gelişim, çocuk gelişimi. Uzun bir gebelik sürecinin ardından dünyaya gelen bebeğin gelişimi doğduğu ilk günden itibaren hızla devam eder. Gebelik boyunca haftalık dönemlerde incelenen bebek gelişimi doğumla birlikte aylık dönemlerde incelenir. Aylar süren heyecanlı bekleyişin ardından anne ve babalar ilk kez bebeklerini kucaklarına aldıklarında onun ne kadar hafif, narin ve bakıma muhtaç olduğunu fark ederler. Bir aylık bebekte gelişim tablosu. Bir aylık bebek gelişimi tablosu kız ve erkek cinsiyetleri açısından ayrı olarak hazırlanır. Bu tabloya göre bir aylık kız bebeğin boyu en düşük elli santim, en yüksek elli dokuz santim olmalı ve kilosu iki bin dokuz yüz elli gram ila beş bin dört yüz gram arasında olması beklenir. Bir aylık erkek bebeklerin ise boyu elli bir ila altmış santim aralığında, kilosu ise üç bin ila beş bin yedi yüz elli gram arasında olması gerekir. Bir aylık bebekte görme. Bir aylık bebeğinizin görüşü net değildir ve görüş mesafesi oldukça kısadır. Doğduğu zaman görüş mesafesi altı ila on iki santimdir. Bebeğiniz henüz gözlerinizin içine bakmıyorsa endişelenmeyin. İlk ay içerisinde sizi tanıdıkça göz teması kurarak ilgisini çekmeye başlayacaksınız. Bir aylık bebekte işitme. Bebeğiniz bu aydan itibaren insan seslerine oldukça duyarlıdır. Anne karnındaysa en çok duyduğu seslerden biri anne sesidir. Onu rahatlatmak için bu fırsatı değerlendirip bol bol bebeğinizle konuşabilirsiniz. Bu dönemde bebeğiniz duygularını ifade etmek için çeşitli sesler çıkarıyor, hatta gülüyor ve çığlık atıyor. Bebeğinize benzer seslerle yanıt vermeniz önemlidir. Eğer yapmanız gereken işler varsa bebeğiniz sesinizi diğer odadan duymaktan hoşlanacaktır. Bebeğinize bu şekilde yanıt vermekten çekinmeyin. Böylece bebeğiniz iletişimin amacını öğrenmeye başlar. Bir aylık bebekte sindirim sistemi. Bebeğiniz yeni doğduğunda günde dört ila beş kez kaka yapacaktır. Bu durumlarda bu rakamın üzerine bile çıkabilir. Bebeğiniz büyüdükçe ve sindirim sistemi güçlendikçe bu sayı azalacaktır. Bu ay sık sık altını değiştirmeniz gayet normaldir. Sıkça bez değiştirmek sizi endişelendirmemelidir.
Bir aylık bebekte uyku düzeni. Bir aylık bebek ne kadar uyur sorusu en çok sorulan sorulardan biridir. Bebekler gece gündüz ayrımını genelde ilk üç ay içinde kavrarlar. Bebeğiniz bu ayrımın henüz farkında değildir. Bunun için bebeğiniz gece gündüz uyuyabilir. Bir aylık bebekler genelde günde toplam on yedi ila on sekiz saat uykuya ihtiyaç duyabilirler. Hatta onların ilk günlerde yirmi saat uyuduğunu bile görebilirsiniz. Eğer bebeğiniz uzun süre uyanmıyorsa, uykusu beş ila altı saati buluyorsa onu uyandırıp emzirebilir ve altını değiştirebilirsiniz. Bir aylık bebekte dokunma duyusu. Dokunma duyusu gelişmiştir. Bu yüzden dokunulmak ve okşanmak bebeğin kendini güvende hissetmesini sağlar. Henüz yürümek için uzun bir süre olsa da bebek şimdiden adımlama reflekslerine sahiptir. Bebek koltuk altından tutularak kaldırıldığında ayaklarını salladığı görülebilir. Bebek anne karnında edindiği yakalama ve kavrama refleksini de aktif olarak kullanır. Bebeğin eline parmak yaklaştırıldığında onu çok sıkı bir şekilde tuttuğu görülebilir. Yapabilecekleri: yüzü koyun yatırıldığında başını kaldırır, kişinin yüzüne bakar, seslere tepki verir, siyah ve beyaz renkleri görür. Yapması beklenenler: Bebeğin objeleri gözle takip etmesi ve eğlendiğini belli etmesi bir aylık bebeklerin yaklaşık olarak yarısının yapabildiği eylemlerdir. Yapamayacakları: Bu kısımda yer alan eylemleri bebeklerin çok az kısmı yapabilir. Bu eylemler gülümseme, kahkaha atma ve yüzü koyun yatar pozisyondayken başını kırk beş derece açıyla kaldırarak kısa bir süre tutabilmesidir. Bir aylık bebeğin sağlık kontrolü ne zaman yapılır? Bebeklerin ilk sağlık kontrolleri doğumdan hemen sonra yapılır. Hekim aksini belirtmedikçe ilk sağlık kontrolü birinci ay dolmadan gerçekleştirilir. Sağlık kontrolünde bebeğin boyu, kilosu, baş çevresi gibi parametrelerin ölçümü yapılır. Göbek bağının ve deliğinin kontrolünün yapıldığı ziyaret sırasında eğer henüz yapılmadıysa hepatit aşısı da yapılabilir. Bir aylık bebek sahibi annelere tavsiyeler. Endişeli değil, mutlu olun. Artık anne olduğunuz için dünyanın en mutlu insanı olsanız bile bazı hayal kırıklıkları hissetmeniz doğaldır. Bazı sorunları olan bebeklerin ebeveynleri özellikle bu duruma karşı hassastırlar. Ama kendinizi suçlu hissetmemeli, bunun yerine zorlukları aşmak için tüm enerjinizi bebeğinize ve kendinize vermelisiniz. Süt üreten bezleriniz çalışmaya başladı, bebeğinizi emzirmekten vazgeçmeyin. Doğumdan sonraki iki veya dört gün içerisinde göğüsleriniz dolmaya, sütünüz gelmeye başlayacaktır. Konjestiyon olarak da bilinen bu sürecin yan etkilerinden dolayı anneyi biraz rahatsız günler bekliyor olabilir. Çünkü bedeniniz hem göğüslerinizdeki bezelerden süt üretiyor hem de doğumdan sonra düşen hormon düzeylerine alışmaya çalışıyor.
Göğüsleriniz gergin, sertleşmiş ya da vücut ısınızın üzerinde bir sıcaklıkta olabilir. Bu hisler sizi emzirmekten vazgeçirmesin. Konjestiyon geçici bir durumdur ve bebeğinizin sürece alışmasıyla son bulur. Bebeğinizin özellikle iki yaşına kadar anne sütüne ihtiyacı olduğunu unutmayın. Panik yok. Bebeğiniz gerçek dünyayı tanıyor. Karnınız bebeğiniz için sıcak ve rahat bir ortamdı ve bebeğinizin orada keyfi yerindeydi. Şimdi gerçek dünyaya ve duygularına alışması biraz zaman alacak. Şu an hemen hemen tüm vaktini sadece uykuyla aktif ve pasif uyanıklık hali içinde geçiriyor. Bu yüzden henüz karakterine dair izlenimlerinizin olması zor. O sizinle sadece ağlayarak iletişim kurabiliyor olsa da siz onunla konuşabilirsiniz. Çünkü sizin sesinizi diğer seslerden ayırabiliyor. Tutulmak, öpülmek, sevilmek ve ona ilgi duyulması çok hoşuna gidiyor. Sizi gördüğünde ya da duyduğunda mutlu oluyor. Anne olmaya alışıyorsunuz. Bazı anneler ilk andan itibaren oluşan şiddetli bir sevgiden bahsederler. Bu düşünce diğer annelerde ya da anne adaylarında bağlanma sürecinin bu şekilde gelişmesi gerektiği algısı yaratır. Bağlanma sadece ve bir anda doğumhanede gerçekleşen bir şey değildir. Birçok anne için bağlanmak daha uzun zaman alır. Şimdi tüm kaygılarınızdan kurtulun ve tamamen size ihtiyacı olan bebeğinize sevgiyle sarılın. Videomuzu beğenmeyi, benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.